Evet arkadaşlar, herkese merhabalar tekrardan. Şimdi sizlerle, ben Murat Hoca bu arada. Şimdi sizlerle bilimsel ipucuyla daha hızlı ve daha kolay İngilizce öğrenmenin yolları üzerinde duracağız. Bütün dil bilimcilerin ortaya attığı bir çalışma var. Biz de buna katılıyoruz bir dil bilimci olarak. Bolca listening, yani çok fazla İngilizce dinleme arkadaşlar. Bilim buna ne der? Bilim arkadaşlar, diller üzerinde çalışan bilim insanlarının dil öğrenme yollarımızdan biri için kullandıkları özel bir terim vardır. What is that? It is bilinçsiz farkında olmadan öğrenilen kelimeler, öğrenilen dil yetileri. Peki biz bunlarla nasıl hareket edeceğiz? Bu bilimin öne sürdüğü arkadaşlar, bu öncül masa başında oturup tekrar tekrar kurallar üzerine, gramer üzerine, ne bileyim üzerinde çok fazla yazarak, writing yaparak yapılabilecek bir durum değil. Çok fazla dikkat etmediğiniz halde bolca İngilizce dinlediğimizde meydana gelir. Mesela arka planda İngilizce sesler olmasıyla alakalı. Ya da biz dikkatimizi vererek dinlemesek, dinlesek karşılıklı olarak konuşmasak ya da not alıyor olmasak da beynimiz otomatik olarak sesleri, aksanları, kelimeleri ve dil bilgisini içine çekiyor. Ve bunu özümsüyor arkadaşlar. Bunun kulağa en çılgınca gelen yanı ise kelimelerin ne anlama geldiğini bilmesek de dinleyerek öğreniyoruz arkadaşlar. Çalışma üstüne çalışma gösteriyor ki insanların her dili bu şekilde dinleyerek öğrenmesi gayet mümkün arkadaşlar. Hatta sahte dilleri bile, sahte diller kastım ne? Bilim insanların araştırmalarının için icat ettikleri diller. It's not mother language any of countries. Bile yalnızca insanların konuşmalarını dinleyerek öğrenebilirsiniz. Çünkü dinlediğimizde örüntüleri duyarız arkadaşlar. Bu öğrenmenin daha doğal bir yoludur. Çocuklar bunu hep yaparlar. Bir düşünsene. Ya düşünün, şu an bebekler çok çok küçükken konuşamazlar. Ne konuşacağını bilmezler. Nasıl konuşacağını bilmezler. Only they are listening. Sadece dinliyorlar. Söylenen şeyleri tam olarak anlayacak ve ardından kendileri de dili kullanacak hale gelene kadar bu işi yapıyorlar arkadaşlar. Siz ne yapabilirsiniz? Tavsiye üzerine arkadaşlar. Dinleyebildiğiniz kadar İngilizce dinleyin. Müzik dinleyin. Ne bileyim, konuşma dinleyin. Odanızda, ofisinizde, kulaklığınızda mümkün olan her an İngilizceyi bir şeyler çalmasını sağlayın.
İngilizce televizyon izleyin. Ne bileyim, müzik dinleyin dediğim gibi. Radyo programları, podcastler, İngilizce sesli kitaplar dinleyin. Ana dili İngilizce olanların birbiriyle konuşmalarını dinleyebileceğin yerlere gidin. Dinleyebileceğiniz yerlerde takılın. Ya da dinleyin onları. Sadece dinleyin. Başka bir şey yapmayın. Olabildiğince konuşma İngilizcesi dinleyin. Dikkatinizi vererek dinlemek zorunda değilsiniz. Dinlerken etrafta gezinebilir. Manzaranın tadını çıkarabilirsiniz. Neredeyseniz, her nerede olursanız. Yani bulaşık yıkarken kitap okuyabilir ya da spor salonunda antrenman yapabilir, ödevinizi yapabilir, makale yazılabilir. Hatta günlük işine bile bakabilirsin o esnada. Sadece dinleyin. Ne yapıyor olursanız olun, İngilizce sesler kulaklarınıza ve beyninize girdiği sürece fark etmeden daha fazla İngilizce öğrenmiş olacaksınız. Ve dinleyerek bunu yaparsanız emin olun arkadaşlar, kısa bir süre içerisinde artık hangi seslere hangi tepkilerin verildiğini ister istemez bunu sindirmiş olacaksınız. Don't forget. Unutmayın, her şey bilinç altında saklıdır. Ve daha sonrasında ise bilinç uyarıcılarla beraber yüzeye çıkarır bunu. Ve siz artık konuşabilecek bir duruma gelirsiniz. Sesleri taklit edebilirsiniz. Zaten diller bu şekilde ortaya çıktığı konusunda hemfikir olmamız gerekiyor. Okay, for today, that's all. Thank you. Thanks for attention. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Görüşmek dileğiyle. Bye bye.